Doğum ağrısı başladığında stresi, kasılmayı nasıl yönetebiliriz? Hatta doğum ağrısı demeyeceğiz buna. Doğum kasılmaları başladığında stresimizi ve kasılmamızı nasıl yönetebiliriz?
Kasılmaları. Evet, şimdi algıyı değiştirmek lazım. Sen de söyledin, ağrı demeyelim de dedin, kasılmalar diyelim dedin. Çünkü ağrı bir acıyı çağrıştırır. Doğum kasılmaları dersek en azından bunun daha yumuşak bir şekilde geçişini sağlamış oluruz. Doğum kasılmaları başladığında artık doğum eylemi, yani bebeğin dünyaya gelme zamanı gelmiş demektir. Acele etmeyelim, sakin olalım. Ee, bir duş alabiliriz, sıcak bir duş alabiliriz. Yaptığımız günlük işlerimize devam edebiliriz. Kasılmalar ta ki beş dakikada bir gelene kadar evimizde vakit geçirebiliriz. Ee, nefesimize odaklanabiliriz. Pilates topunda hareketler yapabiliriz. Eşimizin masaj yapmasını isteyebiliriz belimize, sırtımıza. Dans edebiliriz, müzik dinleyebiliriz. Ee, nefesle beraber uykuya geçiş, relax bir duruma, derin gevşemeye geçebiliriz. Gelen her ağrıyı karşılayıp, ağrı dedim ben de, oysa ki kasılma demem gerekiyor. Bakın dilimizde ne kadar çok oturmuş durumda. Her kasılma geldiğimizde yani dörde kadar nefes alın, sekize kadar üfleyin. Nefesinize odaklanın, hayallerinize odaklanın, bebeğinizi nasıl karşılayacağınıza, nasıl giydireceğinize odaklanın. Yani o kasılmaların, o ağrı psikolojisi dediğimiz alandan çıkalım, kasılmaların sizi sarıp sarmalamasına izin verelim. Her bir kasılmanın bebeğin size getirdiğine odaklanalım. Böylelikle daha o süreci kolay yönetmiş olursunuz.